Açıklamalar yapacağına eminim. Geçen yıl ikinci tanesini açıyor. Beşinci babının ikinci tanesini açıyor. Açıklamalar yapacağına eminim. Türk milletin huzur ve sükun içinde milli ve İslami ilişkiler bu seneki çalışmalarımızla memleket ve millet üzerinde.
İsmim Emrah Canıtez. Ben iki gündür geliyorum fuara. Ee, bakıyorum çok büyük ilgi var. Ee, benim dikkatimi çeken zaten bu Atatürk teması e, çok yerinde olmuş. Günümüzde Atatürk'ü tartışanlara bir cevap olmuş. İlk girdiğimizde bir tünelle karşılaşıyoruz. Orada Cumhuriyet'in kazanımları, Cumhuriyet temalı anlatımlar oluyor. Daha sonrasında Atatürk'le yapay zeka üzerinden fotoğraf çekilebiliyor. Çok hoşuma gitti. Bu fuar bir provası gibi olmuş. Hepsine katılmaya çalışıyorum ben. Atatürk standlarının önünde kuyruklar oluyor. Şu anda zaten ekonomik olarak bir dar boğazda ülke. Böyle güzel etkinliklerin dolması çok büyük bir nimet. Herkese katılmasını diliyorum.
Merhabalar, ben Emre İnal. İlk günden itibaren çok yoğun bir katılım var sizlerin de gördüğü gibi. Ee, vatandaşlarımız Atatürk'le yapay zeka konseptine çok ilgi gösteriyorlar şu anda. Biz burada bir server oluşturduk ve bu serverın içerisinde üç tane kullandığımız yapay zeka mevcut. Bu yapay zekaların iki tanesi görsel oluşturma, bir tanesi de yüz tarama işlemi gerçekleştiriyor. Gelen misafirlerimizin yüzlerini hazırlamış olduğumuz backdrop'un önünde görsellerini çekiyoruz. Özellikle bu çektiğimiz fotoğraflarda misafirlerimizin yüz hatlarının çok dikkatli bir şekilde çıkması önemli. Atatürk'ün subaylık döneminden Cumhuriyeti kurduğu döneme kadar bulunan internet üzerindeki bütün görsellerini serverda tarattık ve yapay zekayı bu alanda eğittik aslında. Şimdi biz Atatürk'ün geçmiş dönemden de günümüzde de nasıl olabilirdi konseptiyle yola çıktığımız için aslında hem dönem fotoğraflarını çıkartabiliyoruz hem de günümüzde Atatürk Cumhuriyeti yüzüncü yılında bizimle birlikte olsaydı nasıl fotoğrafları olurdu onları da resmedebiliyoruz bu sayede.
Rümeysa Yavuz. Ve faydalı bence. Böyle şeylerin olması güzel bir şey kesin. Ya müthiş bir şey. Teknolojinin bize sağladığı müthiş şeyler yani. Çok mutluyuz o yüzden.
Tamamdır. Tamamdır. Buraya bakabilir misin? Buraya doğru bak, buraya doğru bak.
Telefona bak ablanın.
Tamam, tamamdır, oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Tamam.
Ben Fatih Yıldırımer.
Dilek Yıldırımer eşiyim.
Eşim Dilek Yıldırımer. Özellikle bu tarafa geldik.
Çok beğendik.
Ee, hem çocuklarımız için bir güzel bir anı olsun. Ee, beğendik. Ondan dolayı da geldik. Şimdi birazdan da evet.
Hayran kaldı kızımız da. Çok seviyor Atatürk'ü.
Çok da güzel bir uygulama olmuş. Çok gerçekçi yani.
Çok beğendik yani.
Gerçekçi.
Televizyonlarda falan görüyorduk. Çok beğeniyorduk. Yani gerçekleşince çok mutlu olduk gerçekten.
Bu çok iyi. Yani onlar için de iyi bir hatıra olacak.
Yani bir hayalimiz gerçek oldu.
Güzel bir hatıra olur.
Ayrı ayrı gezmeye çalışıyoruz.
Gez Çocuklar için, evet çocuklar için eskiden bu kadar çok aktivite yoktu.
Her yeri keşfetmeye çalışıyoruz.
Daha çok aktivite olması bizi sevindirdi açıkçası.
Keşke ben de çekseydim. Atatürk'ü çok seviyorum.
Bir kişinin kendi vücudunu parçalayanın ve kanını salan, başkalarının uğruna adaletsizliğe, haksızlığı, eşitsizliği barınaklar veren, hatta bazen bunlara yol açan tutumlar ve davranışlardır.